yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi bir. Güzel bir balık vuruşu aldı İlyas abi.
Kaçanın yerine
Balık kendini gösterdi. Çık da arkaya İlyas abi, gel de arkaya çık. Ayaklarının ucuna çıkar o balığı. Bak şu taşların arasına bak. Yavaş yavaş.
şuraya getir, ben alırım.
Gel daha çık yukarı, çık yukarı, çık. Gel, gel yanıma gel, gel. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Gel, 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 gel. Bir boşluk bul kalaya arası. Evet. Tamam. Bir tane daha. Çık daha geri. Aynen öyle, o kadar.
Kulağına sok elini, kulağına. Maşallah.
Misina var onda galiba. Diğer misinanın onda yok mu?
Olabilir.
Bekle. İyi seyirler.
Abi penseni getir hemen.